Merhabalar. N X yirmi üç sıfır altı ile Sheet Metal modülüne eklenen iyileştirmelerden bahsedeceğim. Flat Pattern komutundaki Fixed Current Time Step, yani sabit akımlı zaman damgası seçeneğiyle ilgili iyileştirmeye bakacağız. Şimdi Customer Defaults'a gidip buradan Sheet Metal Flat Pattern dedikten sonra bakın bu sayfada bu özelliği etkinleştirip veya devre dışı bırakabiliriz. Yani komutu default halde nasıl istiyorsak buradan ayarlayabiliriz. Bu sürümdeki yenilik düzenleme sırasında zaman damgasını açıp kapatıyor, kapatabiliyor olmamızdır. Ama şuna dikkat etmeliyiz. Örneğin gelip bu şekildeyken Flat Pattern komutunun içerisine girip Fixed Current Time Step tikini kapatıp okeylersem şu an yapmış olduğum gibi bir uyarı alacağım. Burada Flat Pattern unsur ağacında en son sırada olması gerekiyor diye bir uyarı alacağım. Şimdi Flat Pattern'i en sona taşırsam fark ettiğiniz gibi sağ taraftaki model görünümünün güncellendiğini görebiliriz. Ve eklediğimiz herhangi bir komutun Flat Pattern'den önce geldiğini de göreceğiz. Eğer bu durumu değiştirmek istiyorsak Flat Pattern içine girip Time Step tikini açıp unsur ağacına uygun gördüğümüz yere yerleştirebiliriz. Şimdi bu parçada ise Bridge Bend komutuna yapılan geliştirmeye bakacağız. Şimdi daha önceki versiyonlarda oluşturulmuş bir Bridge Bend uygulamasını, yani yirmi iki on iki ile oluşturulmuş. Görüyoruz bunu şu an. Yakından bakıp kontrol ettiğimizde çok sağlıklı bir işlem yapmadığını görebiliriz. Şimdi bunu düzeltmek için yeniden oluşturabiliriz veya komutu yenileyebiliriz. Search kısmından Renew Feature özelliğiyle Bridge Bend komutunu seçip yenile diyoruz. Yani OK diyorum. Çıkan uyarıya da OK diyorum. Şimdi tekrardan kontrol ettiğimde işlemin düzeldiğini, ezilmelerin olmadığını görebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.